Evet Korkmaz ailesi. Yine alışverişlerde yakalandınız. Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Para kazanıyoruz.
Öyle mi?
Tabii para kazanıyoruz.
Evet arkadaşlar, dışarıda dışarıda topladığımız şişeleri ekmek almak için satmaya geldik.
Hatta para kazanıyoruz, aç kalacağız. Şansımız yok. Cuma'dan Cuma'ya cami avlusu bizi bulursunuz.
<laughs> Aynen, cuma günleri de mendil seriyoruz.
Yani böyle gitmiyor tabii. Biraz kirli halde gidiyor.
Evet, yani geçimimizi bunlardan sağlıyoruz.
Eli kolu saran oldu ben oluyorum.
<laughs> Fulyam, kaç şişe topladın bugün?
Geçen birisi yaz, geçen birisi yazmış ya, Türk parası olmasa aç kalırsınız diyor. Doğru haklısınız.
He, tabii pek biliyorlar onlar.
Zaten Türk parası geçiyoruz biz.
Herkes alın terini yiyor değil mi kızım?
<laughs> Allah ya.
İşte yapacak bir şey yok. Çekemeyenlere iki metrelik anten.
Oo, üç yirmi beş. üç yirmi beş.
Fulyan! Bak bak bak. Fulya da bayağı az şey, numaracı değil ya.
Kırıldı ya.
Ekstra çöpün kıyına gidiveriyor orada.
Kırılmış.
Yoruldu benim kızım değil mi? Evet teyzeleri, şakayı makayı anlayan anladı onu.
Bakalım.
Biz şimdi Fulya'mı okuldan aldık.
Manada.
Fundan bugün birazcık rahatsızdı. O evde abileriyle. Ben de kızımı gezmeye getirdim değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Hadi bakalım şimdi biz alışveriş yapalım.
Sen mi gideceksin kız ben kızım dolaşmaya? Hadi yavrum şunu.
Evet. Vay vay vay.
Oo, bizim köylü al.
Bugün baba kız dayanışması var değil mi aranızda? Gözlerden kaçmıyor yani, gördüm.
Abi bak ne diyor bak.
Ne oldu Fulya'm? Kimi izliyorsun dışarıdan?
Dur ben kaç para olmuş?
Evet. Hadi gel şimdi iç, içeriye girelim, alışveriş yapalım.
Bu düşüyor ha. Gel. Gel gel. Bak gel ha.
Öyle mi? Ha dur sakin sakin şöyle göstereyim.
altı elli oldu. Demek ki bugün ekmek alabileceğiz gene.
<laughs> Ekmeğiyle bir de süt alırız.
Olmazsa bir aç kaldık.
Bandır bandır yeriz.
Yani bitti ama altı yetmiş bir. Allah bu yemeği çıkardık gene.
<laughs> Aynen, hadi bakalım.
Senin.
Evet teyzeleri, Fulya Funda'ya şöyle küçük okul için termos almaya geldik. Havalar soğuk, çay götürecekler değil mi annem?
Oluyor mu da?
Oluyor gülüm, oluyor oluyor.
Fulya bir bak bakalım annem. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, yüzde yüz diyor garantili diyor bakın inşallah.
Evet. Şöyle.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Bakalım neler var neler yok.
Hoppala kızıma benim hadi.
İki tane aldık Funda'ya. Bakın şöyle göstereyim. Kenara gel anneciğim bir. Sen görünüyorsun hep. Bakın şöyle yarım litrelik termos. Fiyatı da iki euro doksan dokuza aldık. Sıcak sıcak çay içsin kızlarım değil mi? Bakalım neler var neler yok.
İçiyor kızım durunca.
Ne isterseniz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aksiyonu anlatmaya gerek yok.
Selamünaleyküm.
Bu benim prensesime de. Evet teyzeleri, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün Fulya'mla açılışımızı yaptık. Fundam sen de arkadan selam ver annem.
Merhabalar.
Kaşık şunu yapalım. Teyzeleri, Fulya'm okuldan geldi. Anlat Fulya'm sen.
Okuldan geldim. Funda biraz hasta oldu. Onun için gelemedim. Ben gittim okuldan. Şimdi menemen yiyeceğim.
Evet, Fundam dün rahatsızdı birazcık.
Ateşim çıktı birazcık.
Evet ama Allah şükür bir şey yok. Bugün tedbir amaçlı evde kaldı. Fulya'm da iki gündür kendisi okula gidiyor.
Şimdi okuldan geldiler hemen. Fulya'mın canı bugün salçalı yumurta istemiş.
Evet.
Salçalı yumurta denemiyorsanız arkadaşlar mutlaka bugünden sonra deneyin. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli değil mi anneciğim?
Evet, çok güzel.
Birazcık tereyağında salçayı güzelce kavurun. Kavurduktan sonra yumurtayı kırın üzerine. Tuzunu da koyun. Oh mis gibi. Bam bam ye değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Ben şimdi kızlarımı hemen hazırlayayım şöyle. Bundan sen de geç annem oraya. Zaten bir şey yaptın yok hadi. Güzelce geç. Şöyle
Ben buradaki şeyi kaldırayım.
Kenara alabilirsin kenara. Şey, meyveleri yapma öyle. Bir dakika dur.
Tamam.
Şöyle. Fulya şuraya dön annem. Fundam sen otur. Geç annem oraya karşıya.
Tamam.
Gel, geç kızım şöyle. Onu şey, bilekliği kopmuş ya atabilirsin. Onu yenisini yaparım. Önemli değil.
Evet.
Şurada kızlarımın mumu da içinde yanıyor. Okuldan böyle hediye getirmişlerdi bana. Değil mi anneciğim?
Evet.
Şöyle kızlarımı da hazırlayıvereyim de. Funda al şunları koy ikinize şöyle. Ha. Sakin sakin döndür anneciğim. Tahtayı şeye koyayım mı tavaya Fulya yoksa şeyle mi yiyeceksiniz? Tabakta mı?
Fark etmez.
Benim kızlarım böyle banmayı seviyorlar da değil mi tavadan?
Evet. Öyle daha çok seviyoruz.
Tamam şöyle ortaya koyalım. Ondan sonra evet teyzeleri Fulya Fundama birazdan size koyuvereyim arkasına.
Ekmek yok.
Şöyle bakın. Fulya ben buradayım aşkım. Şeye ben geriye çekileyim de şöyle. Okul için termoslarını aldım. Yarın nasipse okula sıcak çay götürecekler değil mi?
Anne hepsi öyle doydu değil mi?
Evet.
Buradan biraz öbür biraz daha küçük geldi.
Evet ben annem ekstra küçüğünü aldım. Sizin için okula küçüğü iyi olur. Büyük kullanması iyi olmaz sen kullanması.
Aynen. Fazla zaten içemeyiz.
Uy. Fulya çene yarıştırıyorum derken dolabı birbirine katıyorum kız. Gördün mü? Peynir koyacağım şöyle. Kakaolarımızı koyalım.
Çok güzel oldu.
Bunda vallahi sendeki hizmeti görüyorum bak değil mi?
Evet.
Kimse de yok bu hizmet.
Ama anne çok üşüdüm.
Her şeyi ayağına getiriyoruz maşallah.
Acayip soğuk. Dünden beri ateşim çıktı sonra. Şimdi acayip soğuk geliyor bana çok fazla soğuk.
O zaman uzun kollu giy Funda.
Ne dinlemiyor ki, yanıyor bu, yanıyor yangın. Çorap giymez, uzun kollu giymez, sonra da
Bir de boynum tutuldu sabah.
iyisin iyisin maşallah.
Evet, şimdi yapıyorum.
Bugün gayet iyisin anne. Hadi bakalım şöyle çatal da alın. Bir tane bıçak alın. Ondan sonra Bismillah alayım ben Fulya'm. Böyle fundayı bir tutmuşsun ki ya. Nutella getir anneciğim hadi sen de. Koy Nutella'yı da. Kızlarım bir karnını doyursunlar şöyle. Beyaz peynir çıkaracaktım ben size. Şöyle giderken makinemi doldurdum bulaşıkları.
Ben keserim.
Tabii ki yine oldu çocuklar gelince. Önemli değil. Sağlık olsun da arkadaşlar. İki dakikada sular neleri bir şey yapıyor değil mi kızım? Hadi bakalım beyaz peyniri de. Annem ben bir şey yapayım size yardım edeyim. Burada videomuzu bir durduralım tamam mı anneciğim? Kızlarım da karınlarını doyursun. Hadi bakalım. Da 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 dan. Kimler gelmiş kimler?
Ben geldim.
Melih'im bir maskeni çıkar annem.
Yavrum ya.
Bekle.
Aferin ha. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz şöyle arkaya çekileyim. Tam kızlar oturdu. Kokuya geldin galiba değil mi?
Oo, ne demek?
Salçalı yumurta yerken kapı anahtar sokuldu. Baktım Meleğim geldi.
Ben bir elimi yıkayayım da ben de böyle bir şeyler yerim.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Kalmadı ama bir şey ne yiyeceksin?
Yaparım kendime. Ben kendim yaparım.
<laughs> Şaka diyorum şaka. Aşağıda yumurta dolu daha. Dün iki koli aldık.
Evet.
Depodan getiririz.
Üç, üç aldık. Üç tane.
Hayır şey altmışlık yumurta bir de Kaufland'dan almıştık. Bu yumurta bayağı var.
Evet.
Onun için. Biz de daha eve yeni geldik.
Nereden geldiniz?
Fulya'yı getirdik. Aksiyona uğradık.
Aa.
Bir de termos aldım.
Evet. Onun için. Hadi bakalım ben şimdi Meleğime de hazırlayayım da oğlum da yesin gari değil mi?
Evet.
Şöyle ağzı ballansın tatlı tuzlu. Gülersin öyle işte. Kızlara da böyle gül veriyorsun yoksa ya. He?
Ben böyle bakayım.
Ay kızlara öyle mi bakıyorsun? Kızlar senin yaklaşır mı öyle bakınca canım sen de?
Daha iyi, daha iyi.
Azıcık şöyle güler yüz ol kızlara karşı ya, kibar ol. <laughs> İyi iyi hadi bakalım.
İyiyim böyle. Evet. Dükkanımıza geldik.
Oy oy deviriyorum her yerleri ya Rabbim.
Yavaş yavaş.
Büyüm ben bismillahsız mıyım anlamadım kendimi ya. Evet arkadaşlar evimizde yumurtamız kalmamış. Dolapta burası buz gibi bize iyi oluyor değil mi yumurtalara?
Evet. Dükkan gibi.
Şöyle yumurta götüreceğiz. Hem de Meleğime yumurta yapacağım. Şöyle.
Ha, burada yumurta dolu.
Bunu bir müsait yere. Efendim şöyle ekmeklerin üstüne koyayım da.
Koy.
Şuradan bir koli şöyle yumurta açayım Meleğim ben.
Evet.
Kırmadan ama.
Kaç tane var içinde? otuz tane mi?
otuz tane oğlum. Bir koli de otuz olur.
Kaç paraya alıyorsunuz?
Dur Melih. Biliyorum benim yumurtaya karşı şeyim var oğlum bak.
Biraz kırılınca, kırılınca aman ellemezsin yine böyle.
Aynen. Yumurta kırıldı mı nefret ederim. Eşeğiz.
Annem için bitti o zaman o yumurta işi.
Aynen. Hani beni lafa daldırıyor ha. Şöyle bıçağımızı koyalım. Ben şunu hemen çift çift yumurtaları dolduralım.
Bembeyaz.
Evet şöyle. Bayağı da büyütmüş değil mi? Türk bakkalın yumurtaları.
Evet.
Bu sefer büyütmüş. Kesin L'dir bunlar.
Yüz yüz.
Onun için şöyle.
Öbürküler biraz kara yumurta.
<laughs> Kahverengi yumurta.
Anne kahverengi yumurta kahverengi yumurta çıkar mı? Yoksa tek beyaz horozdan beyaz şey mi yumurta çıkar?
Bilmiyorum Meleğim ben. Şu an unuttum. Hangi tavuk hangi yumurtayı doğurduğunu. <laughs> Bir şey söylesem yanlış olur. Eskiden biliyordum da tavuklarımız varken. Şu an beyaz yumurtayı, kahverengi yumurtayı hangi tavuk doğuruyor? Bilmiyorum işte onu. Artık bildiklerimi unuttum.
Evet.
Oy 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 yumurtamız.
Çayımız var burada güzelce. Bak aldı, yeni aldığımız peynir var burada. Denediniz mi yeni peynirleri?
Dün açtım ya peynir. Yediğiniz peynir yeni peynirden mi?
Ha, ondan mıydı?
Evet.
O zaman güzeldi.
Güzelmiş değil mi?
Evet güzelmiş.
Bir saniye ben çöpümüzü de şöyle şuraya koyayım da her yer dağınık olmasın. Ha ben hep söylüyorum Meleğim bak şu açılmış sayı bu yarım.
Öne koymamız lazım.
Açılmışı öne koyacağınız yeniyi arkaya. Şurada.
Ben hep ayarlıyorum ayarlıyorum ekmekleri. Eski ekmekleri öne koyuyorum.
Burada yer. Ha şurada.
Yenisini arkaya koyuyorum her zaman.
Öyle. Arkadaşlar iyi ki şey yaptık. Geçenlerde bir karton yağı aldım da demiştiniz bana pahalıya aldın. İndirime gelecek diye. İyi ki de almışız. Şimdi yağlar uçtu değil mi?
Evet.
Normalde patatesini de şey yapacağım da ben şimdi video karşısında yapmayayım.
Hatun Almanya'da her şey uçtu.
Güzelce leğene patatesimizi dolduralım Meleğim.
Her şey parlaştı.
Bunlar aynen aynen. Şimdi ne yapalım, eve gidelim.
Evet.
Güzelce ben Meleğimize bir kahvaltı hazırlayayım.
Oo.
Geçen gün ışıkları açık unutmuşum. Sabaha kadar yanmış şöyle.
Bas. Tak.
Tıtı, ışığımız kapandı. Hadi evde görüşürüz.
Gitti.